Merhaba, umarım iyisinizdir. Bugün hem isim hem de nesne kelime haznemizi geliştirirken aynı anda bunu daha da hızlandıracak bazı kolaylaştırıcı noktalardan bahsetmek isterim. Bilindiği üzere Roma İmparatorluğu'nun İngiltere'nin güney bölgelerini ele geçirmesi ve Norman istilaları neticesinde Latince İngiltere'de uzun bir süre resmi dil oldu ve İngilizce ile Latince tam anlamıyla karıştı diyebiliriz. İspanyolca öğrenirken İngilizceye geçen Latin kökenli kelimeler de kafanızda tam olarak oturabilir. Çünkü İngilizce'de iyi ama ne alaka diyebileceğimiz kelimeler olabiliyor. Mesela book, kitap iken kütüphane library olarak Latince'de libro'dan gelen kitap, libreria kitapçı kelimelerinden etkilenmiştir. Yani bookrary yerine library olmuş. Bu Latin dilleri bilmeyen biri için alakasız ve zorlayıcı olabiliyor. Ama Latin dilleri öğrenirken ise bu bir avantaj oluyor çünkü kelimeler bizdeki gibi ekler alarak türemişler. Hemen bunlara bir göz atalım. Mekan isimleri bazı durumlarda eria ekini alır. Eria bizdeki çığ ve çiğ ekinin karşılığına benzer. Bu konuda Türkçe'ye benzerliği barizdir. Libro, kitap, libreria, kitapçı, yalnız kütüphane, biblioteca karıştırılmamalı. Carne, et, carniceria, kasap. Kafe, kafeteria. Peluca, peruk veya kürk anlamına gelir. Peluqueria, kuaför. Barba, sakal iken barberia, berberdir. Fruta, meyve, fruteria, manav. Verdura, yeşillikten gelir. Sebze anlamı var. Verduleria yine manav demek. İkisi eş anlamlı. Bizdeki sebzeci tanımı vardır. Onun tam karşılığı verduleria'dır. Papel, kağıt, papeleria, kırtasiye. Pan, ekmek, panaderia, fırın. Pescado, balık, pescaderia, balıkçı. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken husus pez ve pescado kelimelerinin ikisi de balıktır. Pez canlı bir balığı ifade ederken pescado yakalanmış, pişirilmiş, kısacası o yediğimiz balıkları ifade eder. Flor, çiçek, floristeria, çiçekçi. Zapato, ayakkabı, zapateria, ayakkabı mağazası. Takı, joya, kuyumcu, joyeria. Ferreteria, hırdavatçı demek. Yalnız etimolojiye merakım olduğu için kelimeleri öğrenmem biraz kolay oluyor. Kelimeyi ne kadar tanırsanız o kadar iyi öğrenir ve kalıcı olmasını sağlarsınız. Tıpkı tanıdığımız insanlar gibi. Yüzeysel tanıdığımız kelime aklımızda yer etmez ve tanımakta zorlanırız. Bunun faydası olacağını düşündüğüm için burayı açıklamak isterim.
Hem de İtalyanca öğrenmek isteyenler için de yardımcı olur. İtalyanca'da F ile başlayan kelimeler İspanyolca'da H harfiyle başlar. Bu ferre ise Latince'de ferrum'dan gelen demir anlamına gelir. Latince ferrarius, İtalyanca ferraro olarak geçmiş, İspanyolca herrero olarak geçmiş. Ki zaten Ferraro'nun İtalyanca'daki çoğulu Ferrari'dir. Yani demirciler anlamına gelir. Kısacası hırdavatçının tam kelime anlamı demir satan dükkan demek. Demir İspanyolca'da hem hierro hem fierro olarak eş anlama sahiptir. Fierro daha çok Latin Amerika'da kullanılırken hierro İspanya'da daha çok kullanılır. Üstelik hierro'nun Castellano'da ütü anlamı da vardır. Aynı zamanda ütülemenin planchar olarak da fiil hali bulunur. Devam edelim. Perfume, perfumeria, pastel, pasta, pasteleria veya reposteria, pastane. Helado dondurma anlamına gelir. Heladeria dondurmacı. Turistik yerde gördüğümüz gelato İtalyancası zaten. Burada Türkçedeki mantığa benziyor. Helar fiili donmak, geçmiş zaman ekiyle helado yani donmuş anlamına gelir. Ado takısı bu dilde önemli, tıpkı İngilizce'deki E ve D takısı gibi. Yani helar donmak, helado donmuş anlamı verir. Bir dilde bir şeyi nasıl söylediğimiz konusunda İngilizce bazen başımızı ağrıtır. Çünkü onlardaki dilin kullanımı bize göre çok daha farklı. İspanyolca'da ise Akdeniz insanının mantığına göre dili kullanır. Hemen yeri gelmişken Türkçedeki mantığa benzer başka bir örnek vereyim. Ev, casa, evlilik, casamiento, buna matrimonio da denilir. Evli, casado, evlenmek, casarse. Hepsi görüldüğü gibi evden geliyor. Mercado, pazar, mercancía ya da mercadería, ürün, mal anlamına gelir. Supermercado ise süpermarket. Farmasi Yunanca sözcük olduğu için burada bir istisna var. İlaç, Latince'de medicamentum'dan gelen medicina ve medicamento kelimeleridir. Aslında bu formata uysaydı eczane medicinaria veya medicamentaria olurdu. Bu yüzden eczane satılan nesnenin kendisinden üretilen kelimelere pek uymuyor burada, istisnadır. Mesela bir yoğurt ve sütçü mandıra dükkanı açacağız. Adı nasıl olurdu? Yoğur, yoğurt, leche, süt. Yani yoğurteria y lecheria olurdu. Pizza, pizzeria, lavanderia, çamaşırhane. Bu da lavar, yıkamak fiilinden gelir. Lavabo yine onlarda da aynı. Juguete, oyuncak, jugueteria, oyuncakçı. Arma, silah, armeria, silahçı. Bunun dışında C, G ekini almayan tienda ile söylenen mağazalar var. Mesela tienda de ropa, giyim mağazası. Tienda kelimesi dükkan ve mağaza demektir ve la artikelini alır. Şayet basitleştirip eğlenceli ve hızlı ilerleyebileceğimiz konulardan devam edersek bu dil öğrenirken pes etme eğilimimizi baskılar, çünkü kavrayamadığımızda veya zor geldiğinde pes ederiz. Mesela yine dad ile biten kelimeler vardır. İngilizce'de T, ile bitenler gibidir. Mesela university, city gibi. Yeniden ezberlemenize gerek kalmadan İspanyolca kelime haznenize aktarabiliriz. Yine burada da ekranda gösterildiği gibi ciudad, şehir, realidad, gerçekçilik, comunidad, topluluk, nacionalidad, milliyet gibi. Bunun dışında hay kelimesi var. Bu da önemlidir. Bir şeyin varlığını ifade ederken bu kelimeyi kullanırız. Çoğul çekim hali yoktur. Tek bir kipe sahiptir ama çoğul olarak da kullanmak mümkündür. Mesela hay muchas tiendas en esta calle. Bu sokakta çok dükkan var. Hay una tienda al final de la calle dediğimizde sokağın sonunda bir mağaza var. Biri tekil, biri çoğul cümle olmasına rağmen ikisinde de hay kullanılır. Bu dilde soru eki yoktur. Tonlamayla yapılır. Bu da çok basitti. Ortak ve benzer kelimeler var. Mesela şeker, azúcar. Şeker kelimesi şakkar olarak Hint dillerinden Fars dillerine, daha sonra Karluk ve Oğuz Türklerine, oradan assukar olarak Arapçaya, nihayetinde azúcar olarak İspanyolcaya geçmiş. Daha sonra Fransızca, yine İtalyanca zucchero olarak, sonra sugar olarak İngilizceye geçmiş. Sabun, jabón, balkon, limon, bunlar zaten biri Fransızca, diğer Arapça. Portakal, naranja, pantolon yine Arapçadan pantalon olarak İspanyolcaya geçmiş. Televizyon, cihaz olarak bahsettiğimiz televizyon televisordur. Şampuan, çampu, yine lavabo, lavatorio ve lavamanos olarak 3 tane eş anlamlı kelimesi vardır. Lavamanos'taki manos el kelimesinin çoğuludur. Lava ise lavar fiili, yıkamak fiili. Şurup, jarabe Arapçadan şarap sözcüğünden gelmiştir. Fabrika, factura, banco, ascensor, supermercado, automóvil gibi şeyler çok benzer. Onun dışında spor, deporte kelimesidir. Zaten İspanyol spor kulüplerinin bazılarında deportivo ibaresi bulunur. Bu da sportif anlamına gelir. Stadyum, estadio, polis, policía, jambon, jamón. Banyo, banyoda olduğu gibi okunur. İspanyolca'da çift sesli harf ile başlanmasına genelde izin verilmez. Mesela aynı dil ailesinden olan İtalyanca ile ortak kelimelere bakalım. Birine squadra, diğerine escuadra. Stressful'un karşılığı olan stressante, estresante olarak geçmiş. Spaghetti, espaguetis, sta, esta, stato, estado, stella, estrella olarak geçmiş. Bunun haricinde kelime haznemizi hızlıca artırabileceğimiz başka bir unsur olarak sion eklentisi alan kelimeleri söyleyebiliriz. Az çok İngilizce bildiğimizi varsayarsak bildiğimiz tüm şın yani tion eklentisine sahip İngilizce haznemizi İspanyolca olduğu gibi aktarabiliriz. Bu eklenti zaten İngilizceye değil aslında Latince'ye has bir eklentidir. Buradan da İngilizceye geçmiştir. Bu ek her iki dilde de genelde isim üretmek için kullanılır.
İspanyolca'da artikel olarak la artikelini alır. Información, nación, organización, acción, comunicación, dirección, presentación, traducción gibi örnekler olsa da bunları sadece bu şekilde bilmek İspanyolcayı anlamanızı sağlar. Bunları konuşarak kullanırsanız kafanızda oturmasını sağlarsınız. Bu sadece kelime haznenizi hızlıca artırmak içindir. Bazen de bu kelimelerin kullanım alanları değişebilir. Farklı bir kullanım görülebilir. O yüzden bunların İspanyolca'da var olduğunu bilmek ile bunları bilgiye dayalı kullanmak farklı bir olay. Bunun dışında yapay zeka çevirilerine güvenmenizi pek tavsiye etmesem de Google çevirinin güzel bir özelliğine değinmek isterim. Mesela komünikasyon kelimesini yapay zekaya yazdığınızda altında örnek cümleler görebilirsiniz. Nerede nasıl kullanıldığına dair güzel örnekler var. Bence bu çevirme özelliğinden daha faydalı. Bu kelimeleri buraya yazarak örnek cümleleri görebilirsiniz. Bunun dışında sıfırdan bir İspanyolca öğrenim serüveni başlattığım için tüm en basit ayrıntılarına kadar anlatmak durumundayım. Bir sonraki videoda artık kenardan dolaşmak yerine biraz daha dilin içerisine girmeyi düşüneceğim. Belki biraz daha gramer ve cümle kurma çalışmaları da yapabiliriz. Sırada yeni öğrenenler için en kolay hangi konular kaldı? Öncelikle ona bakacağım. Aslında sıfırdan açılan bir YouTube kanalının bu kadar ilgi göreceğini şahsen tahmin etmemiştim. Görünüşe göre İspanyolcaya da ilgi var ve ben de bu talebe yönelik videolar hazırlamaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.